Eğer barış sürecinde bahsediyorsak, eğer demokratikleşmeden bahsediyorsak o zaman hep birlikte bakışımızı değiştirmek zorundayız. Demokrasi, adaleti sadece Aleviler değil, bütün kimlikler, inançlar için istiyoruz. Yurt dışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın çalışmalarına bakalım. Her şey soydaşlık ekseninde. Peki dünyanın dört bir yanında yaşayan Alevi canlar ne olacak? Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da yaşayan milyonlarca Alevi ne olacak? Kürtler ne olacak? Rojava'da yaşayan Kürtler ne olacak? Yurt dışındaki Kürtler, Aleviler akrabanız değil mi? Barış sürecinin ruhu işte bu anlayışı kırıp kapsayıcısı olmaktır. AİHM kararları var ortada. Cemevlerinin ibadethane olduğuna dair kararlar var. İç mahkeme, iç hukukumuzun kararları var. Neden uygulanmıyor? Adalet kantardır Sayın Bakan. Kantar ise tartıdır, ölçüdür, hakkaniyettir. Eğer siyasetin eli adaletin terazisine değerse o terazi bozulur. O kantar doğruyu göstermez. Hak yerini bulmazsa mazlumun ahı yükselir. Şimdi Kürt'e, Alevi'ye, Süryani'ye, muhalife ayrı bir hukuk imtiyazı bakılırsa başka bir hukuk olamaz, olmamalı. Devletin, hukukun lensi artık değişmeli, herkese eşit bakmalıdır. Bakın yine bir dava var ki hiçbir izahı yok. Sayın Selahattin Demirtaş 9 yıldır cezaevinde. AİHM kararları var, derhal serbest bırakılsın deniliyor. Anayasa Mahkemesi kararları var, hak ihlali tespit edilmiş ama siyasetin eli adaletin terazisine değdiği için yıllardır kantar bozuluyor, bozulmaya devam ediyor. Barış sürecinden bahsediyoruz, demokratikleşmeden bahsediyoruz. Ama bir yandan AİHM kararları uygulanmıyor. Bu çelişkiyi nasıl açıklayacağız? Eğer barış istiyorsak, hukuk istiyorsak, demokrasi istiyorsak o zaman siyaset elini adaletten çekmelidir. Basında, sosyal medyada her gün Alevilere yönelik nefret söylemleri yayılıyor. Yeterli soruşturma açılmıyor. Alevi köylerinde kutsal mekanların çevresinde maden ocakları açılıyor, tepki gösterilmiyor. Alevi bir yurttaş olarak herhangi bir inancın kutsal mekanı zarar görse, bir inancından ötürü dışlanırsa bütün inançlar yapılmış bir hakaret olarak görürüz, itiraz ederim. Benden önce bu sıralarda oturan, şu an oturan arkadaşlar olmak üzere dindar bir arkadaşımız bu kutsal mekanların inancımız risk altında olduğunu tepki göre göstermesi gerekmiyor mu? Aleviler dışlandığında aynı inancı paylaşmadım ama aynı havayı teneffüs ettiğim, aynı çatı altında paylaştığım vekil arkadaşlarımızın tepki göstermesi gerekmiyor mu? Peki bu sessizlik, ötekileştirici anlayışın altında yatan neden bireysel mi? Ya da bu sıralardaki arkadaşlarımızın iyi veya kötü niyetli olmasından mı kaynaklı? Asla olmadığını biliyorum. Çünkü bu ülkenin yüzyıllardır Hukuku, eğitimi kurumları, bürokrasisi farkları yüzünü çevirmiş. Bu tedrisat anlayış farklılıklardan korkan, farklı olanın orada haksızlığa sessiz kalan, onaylayan bireylerin maalesef yarattı. Barış ve demokratikleşme sürecinin başarılı olması için